Gökova Körfezi'ne bahar aylarında kuluçka, yavrulama ve uçuş eğitimlerini almak için gelen leylekler, Leylek Köyü olarak bilinen Akçapınar Mahallesi'ndeki yuvalarında yaşamaya başladı. Yüzlerce okaliptüs ağacının oluşturduğu yeşil tünel gibi doğal güzellikleriyle ziyaretçilerin uğrak noktası olan Gökova Körfezi, baharın müjdecisi leyleklerin kurdukları yuvalarla da ilgi çekiyor. Leyleklerin yaşamlarını fotoğraf makinesi ve kameralarıyla görüntüleyen turistler, günün geri kalanını otantik köy evlerinde yöresel yemekleri tadarak geçiriyor. Akçapınar Mahallesi Muhtarı Şükrü Aslan, Anadolu Ajansı muhabirine leyleklerin havaların ısınmaya başlamasıyla Akçapınar'daki yuvalarına gelmeye başladığını söyledi. Akçapınar Mahallesi'ni barınma, yumurtlama ve kuluçka döneminde kullanan leyleklerin sayısının her geçen yıl arttığını belirten Arslan şu ifadelere yer verdi.
Yüzyıllardır leyleklerin buraya gelip yuva yaptığını, eskiden Nisan ayında gelirlerdi. dört beş seneden bu yana Mart ayı içerisinde en azından Mart'ın üçünde dördünde geliyorlar. Tabii ki daha önceden bu leylekler bizim Akçapınar'ımızın yerli yabancı turistlerinin uğrak olduğu bir yer. Her gün leyleklerimizi yerli turistler olsun, yabancı turistler olsun gelip köyümüzü geziyorlar. Köyümüz zaten e, turizm bir mahallemiz. Daha önceden köydü, şimdi mahallemiz. E, turizme yakın e, deniziyle, ovasıyla, doğasıyla, coğrafyasıyla. Bu da bir Allah'ın, Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu bir yaşamamız için güzel bir iklim diyorum. Leylekler de zaten güzelin neredeyse e, oraya gidiyorlar. Hava, havaların güzel olmasını, baharın gelmesini bize müjdeliyorlar. Bu da bizi artık biz buna alıştık. Ben bu görev süresi içerisinde e, bundan iki, üç, dört sene önce bu leyleklerin bizim e, elektrik tellerine o yavruların uçuş eğitimin sırasında birkaç tanesi, üç dört tane, beş altı tane diyebilirim. Baktık ölümleriyle karşılaştık. Tabii bu bizi bunu yediden yetmişe bir tane leyleğimizin ölmesi bizim için hakikaten de bir evlat acısı gibi. Onlar bizim evlatımız gibi. Onları gördüğümüz zaman baharın geldiğini bize müjdeliyorlar. Sağ olsunlar böyle bir e, proje içerisinde bu fiber optik e, kablolarımızı gördüğünüz gibi e, leyleklerin bulunduğu bölgeye çekildi. Ve e, ondan sonra e, leyleklerin yavruları uçuş eğitiminde çok şükür hiçbir zayiat vermeden, yavruları ölmeden e, burada yaşamaya devam ediyorlar.